Yetenekli Hanımlardan herkese merhaba. Bugün kahvaltılarınıza, beş çaylarınıza eşlik edecek harika bir tarifim var. Börek tadında tuzlu kahvaltılık kek tarifi. Soğan ve patates doğramakla başlıyorum. İkiye bölmüş olduğum soğana birkaç kesik attıktan sonra mümkün olduğu kadar ince bir şekilde doğruyorum. Soğanı doğradıktan sonra patatesi de doğrayacağım. Önce ikiye, daha sonra dörde böldüm ve bunu da ince ince doğruyorum. Eğer kalın doğrarsanız içerisinde çiğ kalabilir. O yüzden sebzeleri bu şekilde mümkün olduğu kadar ince kesmekte fayda var. Patatesi ve soğanı doğradım. Şimdi keki hazırlamak için kabın içerisine üç tane yumurta alıyorum. Bir tatlı kaşığı toz şeker ekledikten sonra yumurta açık sarı bir renk alıp köpük köpük olana kadar güzelce çırptım. Üzerine bir su bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ ekledikten sonra bir miktar daha çırpıyorum. Şimdi un, tuz ve kabartma tozunu ekleyeceğim. Kullanmış olduğum peynir biraz tuzlu olduğu için bir çay kaşığı tuz attım. Eğer çok tuzlu bir peynir kullanmıyorsanız tuz miktarını biraz arttırabilirsiniz. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırptım. Üzerine patates, soğan, peynir, maydanoz, köri ve pul biber ekledim. İstediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Miktarlarını da arttırabilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra yağlanmış fırın tepsisinin içerisine dökeceğim. Ben biraz ince yapmak istediğim için büyük tepsi kullandım. Kalın olduğunda içerisi hafif nemli kalıyor. Ben o kıvamı sevmiyorum. Eğer daha kalın olsun istiyorsanız daha küçük bir tepsi boyutu kullanabilirsiniz. Spatula ile bütün üstünü her yerine eşit olacak şekilde yaydırdıktan sonra üzerine bolca susam döküyorum. İsterseniz çörek otu da dökebilirsiniz. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek vermek için abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Her türlü desteğiniz benim için çok önemli. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Ayrıca beni Yetenekli Hanımlar Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Kekim pişti. Fırından çıkardım. Ilıdıktan sonra dilimleyerek artık servise hazırlıyorum. Kahvaltılarınıza, beş çaylarınıza, ara öğünlerinize eşlik edecek harika bir tarif. Hem kolay hem lezzetli. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Eğer denerseniz yorumlarda bana geri bildirim yaparsanız, sonuçları benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.